Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün parka geldik ve yağmur başladı. Eymen de orada salıncağa biniyor bu arada. Değil mi Yeliz? Yeliz en büyük kaydıraktan kay, bekliyorum seni. Oo Yeliz çok büyük. Korkmazsın değil mi? Hadi kay bakalım, kay. Korkmazsın değil mi? Bekliyorum. Hadi bakalım. <laughs> Or- oradan böyle atlayarak geç istersen Yeliz. Evet. Eymen'e bakalım. Eymen de hiç keyifler yerinde. Değil mi Yeliz? Eymen eğlenceli mi?
Böyle yağmur yağıyormuş. Ay boş gösterdi. Böyle yağmur yağıyor.
Eymen nasıl yağmur yağıyor? Göster bakalım. Burnuna mı yağıyor? Başka? Saçına da geliyor mu peki?
Hayır, sen de değil.
Babası hızlı salla.
Arkadaşlar bu arada
Evet, bakın Yeliz kulağını deldirdi. Çok güzel oldu küpeleri.
hatta videosunu evde aç, aç, açma videosunu çekelim mi?
Olur. Çok güzel oldu bence küpeleri.
Evet.
Bu arada Yeliz'e de küçük, küçük güzel bir küpe aldık değil mi Yeliz?
Evde açılımını çekeriz.
Tamam, olur.
Hadi bay bay.
<laughs> Sen kaymaya mı gidiyorsun?
Evet.
Hadi bakalım, bekliyorum. Eymen'in de keyfi yerinde, ses çıkmıyor Ahmet, değil mi? Vallahi ses çıkmıyor bu çocuğun. Eymen sen neden kaymıyorsun?
Seviyor.
Onu mu seviyorsun?
Evet. Yağmur yağıyor. Ben, ben kayacağım.
Zıplayandan mı kayacaksın? Hadi bekliyorum. Hadi kay bakalım. Bir, iki, üç. <laughs> Yeliz, acıdı mı?
Acaba bana eğlenceliydi, bir daha ondan kayacağım.
Hadi bekliyorum bakalım. Buradayım Yeliz. Yine sarıdan kayacaksın değil mi? Bu arada arkadaşlar yağmur da başladı değil mi Yeliz?
Çok yersen kaçarım.
Evet, kaçarız bir an önce arabaya. Hadi bakalım kay.
Kaçarım.
Oo. <laughs> Bence bu sefer acıdı.
Tavşan havaya kalktı.
<laughs> Hadi çık bakalım, çık. Bence de şu şeyden kay Yeliz, dönenden kayabilirsin.
Sen anne bekle beni.
Eymen de sadece salıncağa biniyor arkadaşlar bu arada. Evet, yağmur yağıyor şu anda. Hadi çık bakalım. Bundan da döne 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 gelebilirsin Yeliz. Bekliyorum seni anneciğim. Hadi bakalım.
Ya Yeliz, şansımıza yağmur yağıyor ya, değil mi?
Evet ya. Bir şey söyleyeceğim anne. Ay, kaydırağa sığmadım.
<laughs> Çünkü büyümüşsün.
Hadi. Şimdi ee, bundan. Gene bundan.
Hadi bakalım.
<laughs>
Eymen sen ne yapıyorsun burada?
Yağmur yağıyor diye kaçtı.
<laughs> Yağmur yağıyor diye kaçtın mı? Nereye kaçtın? Buradan buraya gelmiyor mu ki? Bence buraya da geliyor Eymen. Geliyor değil mi babası?
Anne neredesin?
Aa evet, şu varmış arkadaşlar, tutuyormuş. Bak Yeliz de oradan el sallıyor bize, yaramaz ya.
Hadi gidiyorum.
Şaşkın.
Ay oradan.
Sen ne yapıyorsun? Atlıyorsun, zıplıyorsun burada ya.
Anne çişim geldi.
<laughs> Yeliz yağmur yağıyor evet.
Ha, nereye kaçacağız?
Bilmiyorum ki nereye kaçsak? Arabaya mı kaçsak? Eymen de kaçıyor. <laughs> Arabaya kaçsak mı acaba ya? Çok yağıyor Yeliz. Eymen kaçıyor şu anda.
Kaçacağız.
<laughs> Gel kızım gel. Eymen tuvalete gidiyor gel.
Ay doğru.
<laughs> Biz ne yapacağız? Kaldık böyle.
Şuraya gidelim mi iki dakika? Onlar gelene kadar.
Evet gel. Hadi gel şuraya sığınalım gel. Gel burada yağmurun dinmesini bekleyelim gel. Hii, arkadaşlar çok kötü yağmur yağıyor şu anda. Birazdan şimşek çakarsa Yeliz korkar mıyız ki?
Çok korkarım.
Ay evet bence de çok korkarız. Arkadaşlar bugün parka gelmiştik. Bakın burada kocaman bir parkımız var aslında. Parka gelmiştik ama
Yağmur başladı.
ya şaka gibi ya.
Şaka gibi ya.
Gerçekten.
Evet.
Neyse Eymen gelsin. Ondan sonra ne yapıyoruz? Arabaya kaçıyoruz.
Arabaya kaçıyoruz.
<laughs> Arabaya sığınacağız değil mi Yeliz?
Evet, arabayla gideceğiz eve.
Tamam. Bakın orada da çok güzel park varmış ya. Burada çok güzel parklar var değil mi Yeliz? Çok güzel parklar yapmışlar.
Evet ya, ben de işte.
Ama gel görelim ki yağmur başladı ve bizim eve gitmemiz gerekiyor.
Yağmur başladı. Evde de belki video çekebiliriz. Anne.
Ha geliyor Eymen. Eymen, yağmur başladı.
Ay. Yağmur başladı.
Arabaya kaçalım mı? Kaçalım mı arabaya?
Ay kafama geldi.
Ay çok çok yağmur yağıyor. Arabaya kaçalım. Hadi koşun arabaya koşun. Koşun koşun koşun, çok rüzgar var. Ay Eymen çok rüzgar var. Görüyor musun? Çok yağmur yağıyor. Kaçın hadi kaçın çabuk. Hadi kaçalım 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 bir an önce. Hemen binin arabaya çabuk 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 çabuk.
Evet, bindiler mi? Tamam, hemen ben de bineyim. Evet arkadaşlar, arabaya kaçtık değil mi Ahmet?
Evet.
<laughs> Ay çok kötü yağmur yağıyor, görüyor musunuz? Gösterebiliyor muyum? Evet. Gördünüz mü? Çok kötü yağmur yağıyor ya.
Evet ya, şansımıza bak.
Neyse arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Like atmayı.
Görüşürüz.
Görüşürüz.